Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı ekran, önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısıyla çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı yirmi gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlendirme işlemi. Evlenemeyip de kısmetini arayıp bulamayan insanlar her zaman olduğu gibi vardır. Şimdi boşluk bıraktığımız yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavabodan yakıp suyla küllerini gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde nasibiniz ve kısmetiniz açılacaktır. Eğer ki bu sorunu çözemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.